Tamam. Şu an kamera arkası gibi oldu. Neyse başlıyoruz. Red Ball 4 oynayacağım. İlk defa değişik bir oyuna başlayacağım. Neyse hemen girelim, bir girişim yapacağım. Aa ses. Ses git ses. Çok da ses gitme. Benim sesim falan çıkmaz şimdi. Ay kısa tamam. Bu kadar yeterli. Şunu şuraya getireceğim. Başlıyorum. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? PKX'de oynamayacağım. Red Ball 4 oynayacağım. Şimdi ben burada boss'ta kalmıştım. Hep birlikte bunları yapacağız. Hazır mısınız? Canım iki ona bakmayın. Reklam izleyerek şey yaparız olmadı. Tekrar canımızı 5 yaparız. Bu arada arkadan ses geliyorsa eğer çok özür dilerim. Neyse. Şimdi ay. Ölüyordum. Ay zıpırdama. Kel kafalı. Aa canım. Git lan. Şimdi buradan bir tane daha gelecek. Evet. Atla. Buradan bir atla. Sonra biraz geri git. Sonra buradan atla. Ah! Son anda öldüm. Bir dakika oldu. Oha. Arkadaşlar 12 abonem var. Bana abone olanlar nerede? Ya kanalıma girmiyorsunuz. Girmiyorsunuz. Vallahi delireceğim. Ya lütfen gelin kanalıma artık, videolarımı izleyin. Güzel güzel çok güzel videolar atıyorum sizler için. Ya her gün atamasam da uğraşıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Ya bir tane topluluk atmıştım. YouTube bana engel veriyor sürekli ve bu 3 aydır da devam ediyordu. Ne yapabilirim? YouTube'un engelinin bitmesini bekledim. YouTube engeli kaldırmadan video çekemiyorum. Shorts bile çekemiyorum, video bile izleyemiyorum. Bu yüzden bayağıdır video atamıyorum ama kimse kanalıma gelmiyor. Neyse bir saniye hemen reklam izleyeceğim. Reklamla geçeceğim. 3, 2, 1. Evet devam. Başlıyoruz. 5 can aldım. Gittim reklam izledim. 1 dakikalık reklam vardı, onu atladım şimdi. Bu arada yarın inşallah bir video çekebilirim. Çünkü yarın benim için özel bir gün. Hatta salı günü daha özel bir gün. Neden söylemeyeceğim. Eğer topluluk atarsam bilirsiniz zaten. Giyinme vlogu falan çekebilirim o gün için. Ama çekebilirsem bilmiyorum. YouTube'un engel atlarımı kapatmazsa, engel atarsa. Bir de benim videom çok kısa kayıt alıyor. Şu an hızlıca bitirmek isteyeceğim. Bitirmek istiyorum yani. Ya 10. dakikada falan kesiliyor yani. Şu an 3. dakikadayız. Bu yüzden biraz hızlı bitirmek istiyorum. Hızlı ve küçük bir video olacak.
Keşke yine bayağı böyle dakikalı saatlerle video çekebilsem ama şartlar zor. Ama kanalım daha çok büyüdükçe şey yaparım. Bu arada arkadaşlar bana şey sormayın, tamam mı? Soranlar olursa diyorum. Kimse sormadı şu ana kadar ama sorarsanız sormayın, tamam mı? Benim PKX'de ismim ve kodum. Benim PKX'de ismim ve kodum şeyde yazıyor. Başlıkta. Nasıl denir ki o? Abone sayımın yukarısında bir yer kalıyor. Oraya girip nereden girmeniz gerektiğini bir videoda söylerim zaten. Nerede yazdığını falan. Orada nasıl videolar çekeceğimi ondan sonra şey yaptım falan görebilirsiniz. Ne zaman canlı yayın açacağım. Ne yapacağım falan. PKX'de ismim kodum ne? Sormazsanız öyle şeyler sevmiyorum. Ama soranlara da cevaplarım yani. Ama sormanızı istemiyorum ben. Şimdi soranlar soracaklar için onu söyleyeyim yani. Oraya gidebilirsiniz. Bir videoda gösteririm zaten onu ben. Ama kanalım biraz daha büyüyünce gösteririm. Evet, 2 can kaldı. 4 dakika oldu. Daha burayı bitiremedik. Kahretmesin. Bir can kaldı. Aa, öldüm. Altında kaldım, sıkıştım. 3'ten niye başlatıyor bu ya? Korkuyorum, gidemiyorum. Evet, gidelim. Hadi bit artık. Kısa kayıt olmasını istemiyorum. Herhalde sadece burayı bitirebileceğiz ha. Çok izlenirse seri haline gelir. 40 izlenme alırsa seri haline gelecek. İkincisi gelecek, tamam mı? Seri haline gelecek ve ikincisi gelecek. Patlıyor. Bom. Oynayabilirsem son bir tur daha oynuyorum ve kapatıyorum, tamam mı? Ay bir dakika. Ses geliyor, bir saniye. Evet, devam. Çok özür dilerim. Bağıra bağıra bir ses geldi. Neyse. Anneannemin sesi, kusura bakmayın. Anneannem ifşa. Böyle de bir alanda video nasıl çekilecek? Hayret içindeyim ya. Ben neden burada çekmek istedim ki videomu? Salak mıyım ben? Olabilirim evet. Düşünüyorum şu an. Şurayı bitiriyorum ve kapatıyorum hadi. Çok uzun olmasını istemiyorum. 6 dakikalık bir video hadi. Yeterli.
Reklam, sürekli reklam çıkıyor. Reklam çıkıyor. Evet. Şimdi hemen buraya dönelim. Videomu izlediğiniz... <laughs> Bitiriyorum hadi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Pamuklarım, aşkolarım, bir tanelerim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, lütfen, lütfen. Kanalım büyürse canlı yayın açacağım. Hadi bakalım. Hoşçakalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.